Evet, kumru çifti hazır mıyız? Hı hı. Manzara güzel. Müziğimiz de var. Gelin kumrular, afiyet olsun. Siz de gelin serçeler. Çok beklettim mi? Kabızın geçmesini bekliyordum. Mükemmel. Huzur verici sesler de. Bir komşu geçti. Ey komşu! Girsene o bodruma bak be. O koku nereden geliyor? Bizim bölüme girsin diye pencereyi yıkıyorlar. Ne var orada o kokan? Pislik kokusu ne? Ben giremiyorum. Oraya gidersem şimdi şüpheci, saldırgan gözükürüm. Su atar, odun atar belki. Hmm, girsene o açık tahta kapıdan. E, tahta neredeyse dökülecek kendinden. O kapıdan böyle iple tutturdukları, oradan gir bir bak be. Nereden geliyor o koku?
E, bizimki demirden, öz demirden pencereli, rüzgar girsin diye. Bodrum'dan bir şeyler arka balkonun altındaki pencereyi açarak falan filan e, ceryan yapması için oradan müthiş esiyor. Bizim bölüme sokuyor o lağım kokusunu. Bir git, ne var orada bir bak be, borular mı patlamış, patlatılmış, akıyor mu buradaki boru gibi? E, sinekler var mı binlerce? Tekrar. Yoktur çünkü evin içinde göremiyoruz. Geçmişte kaldı unut. Bir gir bak be, o iple tutturulan kapıdan içeri kolay girersin. Bizimki kilitli. E, pencereden de açılmıyor. E, Herkül olsak bile anında buraya bakarak tekrar burnumu uzatır uzatmaz. Laf ettik çünkü nöbetteydi. Azot fosfor saçıyordu. İş etti, iş etti oraya gidiyor. Hadi komşu git bir bak be. Bunlar hayvanlarını oraya sokup çiftleştirdi mi? Kendileri orada çiftleşti mi? Kaset çekerek. Ee, o koku nereden geliyor be? Şeytana bak be. Ben e, Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz dedi. Pat iniyorum. Burnunu uzatır uzatmaz. Bir yudum alır almaz kendimi göstereceğim. Orhan Seyfi Orhun'un kedim şiiri köpeğim şiirine dönüştü. Burnunu uzatır uzatmaz kancık kesildi. As, aslan kesildi. As kıç demek. <laughs> Bok makinesi kesildi. Bok Decali emriyle. Bok Decali diye diye pisliklerini uzaklaştırdık. Burada bir şey var yani. Yoksa hala devam ederdi.
yirmi beş senedir yaptığı gibi. Evet. Aslan. Yani e, kap lan yazsaydı başka e, kap koyardılar. Burnunu uzatır uzatmaz. Bu aslan kıç gösteriyorlar. Burnunu uzatır uzatmaz. Lanla konuşma, siktir git. Bir komşu daha geçti. Komşu git bak be neler oluyor. Ey emlakçı anası. <laughs> Sen de geç. Sizin oraya gelmiyor o koku. Rüzgar nereye sokuyor belli. Toksoplazmalı P K K'dır diye. Güle güle hayırlı işler. Yeni komşu. Ha, bir komşu daha geliyor be. Bugün şey yok, işi yok ona. Emrinde olmayan kim var kakadır ya? Gönder kedileri paspasın üstüne sıçtırsın. Koştur evraklarla Yusuf'u uzaklaştırma kararı istiyoruz. Hakime savcıya veremedik. Hayvanları sevmiyorum. Hayvan düşmanı. O yüzden bunu uzaklaştıracağız buradan ki her tarafı boka boğalım. Ve sineğe. Evet, o pencerenin altındaki lekeye ve kabıza misilleme farz et. Kakadriye. O eczane aracı gelmiş. Biz insanları hastalandırıyoruz ilaç satmak için. Orada da parmağımız var. Sağlık sektöründe de. Hı. Sahte diplomayla. Sağlık sektörü bizimdir bizim. Bekleme odaları sinek kaynayacak. Hasta yatağına kadar. İltihap yaralara, ameliyat yaralarına iltihap yaptıran hayvanlar orada olacak. Hayır, onlar orada olacak. Başka nerede? Hayvan sevgisi. Sünnet. Kabul etmeyeni hayvan düşmanı olarak damgalıyoruz. Bastırıyoruz, bastırıyoruz, bastırıyoruz. Muhakkak alerji oluruz. Kanser de olabilir. Olabilir. Onu da ben mi be Yusuf? Burada sana yaptıkları gibi sen dayanıklısın be. Nefesini kaybedene kadar uyurken. Azot fosfor. Bazıları uyanmıyor. Onu da ben mi be Yusuf? Seri katil misin? Olabilir.
Tekrar o lekeleri pencerenin önünde bekleriz. Yağ lekesi gibi besbelli. Azot fosfor lekesi. Ya belki de büyü için domuz yağı. Ben nereden bileyim? Yani gece uyuyorduk. Gördüğümüz yok yani. Kedicik fırla beyaz beyaz arabaya. Görünmezi kapıyı bübe. Oo, kuşlar ne çabuk süpürdünüz be. Çok açmışlar ha. Biraz daha açayım mı? Oo, zoruna gitti. Banyodaki bit mi, sinek mi? Belli olmayan karışım yaratığı burada saldırttı. Çayım biter bitmez. O köpekle gelmiştir. Bunlar var ya, o kadar şımartılmış, o kadar azmışlar ki açığa çıkmaya doymuyorlar. Çünkü seyreden yok. Neden yok? Ayarlarda yanlış bir şey mi yapıyorum? Ve Twitter'de paylaşıyorum, onlar seyretmiyor. Seyreden gözükmüyor be. Algoritma olayını biraz araştırmalıyım galiba. Bu videonun başlangıcı aslında sana göndermeydi yönetici. O demir kapıyı sök. Kilitli halde o tarafa tak. Tahta kapıyı buraya koy. Pencereden havalandırma yapacak. O taraftan niye yok? Özdemir o tarafa yapmadı. Nedeni belli ya, sabrı da olsun. Burada tek hayvan göstermiyoruz. Fakat sen video yayınlarken pancarın üstünde. Pataküte. Aa, şimdiye kadar bakmadım. Sümüklü böcek izi de yok. Biraz e, kablo kanalının orada. Ey polis mit, bu, bunu uzatır uzatmaz damlayan köpekçiyi alın, falakaya yatırın. Neler neler anlatacaktır. Sıkmıyor değil mi? Korkuyorsunuz. Hayırlı sabahlar.